Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube Örgü Şenliği kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok güzel bir örgü modelinin yapımını anlatmaya çalışacağım. Renklerim bunlar arkadaşlar. Ana rengim krem rengi olacak. Üzerine buradaki görmüş olduğunuz e, turuncu kahverengi, böyle birazcık sonbahar e, tonlarındaki bu renklerimle çok güzel bir örgü yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. E, şöyle üç milimetrelik bir tığ kullanacağım. Ucum da bu şekilde arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Sizlerden rica ediyorum. Bir beğeni, bir yorum çok görmeyin ne olursunuz arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi e, hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle arkadaşlar şöyle krem rengimi alıyorum. Başlangıç sıkılama zincirimi bu şekilde şöyle yaparak başlıyorum. Şimdi üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincirimi çekiyorum. Hemen geriye doğru dönüp şu birinci zincirimden girip şöyle kaydırmayla buraya bir arkadaşlar şöyle bir halka yapıyorum. Şimdi üzerine üç tane zincir çekiyorum. Şu şekilde üç tane zincirimi çektim. Başını bir kere doladım. Yuvarlak halkamın içine girip şuraya ikili trabzan yaptım. Bu ikili trabzanımdan dört tane yapacağım. Bir tanesini yaptım. iki, iki oldu. Şöyle e, çıktı. iki oldu. Şöyle üç. Bu da dört arkadaşlar. Şurayı bir keseceğim çünkü bana engel oluyor. Evet. Şimdi e, baştaki zincirimle beraber beş tane burada trabzan oldu. Zincirimi de kabul ettim. Arasına şöyle zincir çekiyorum. üç tane zincir çekiyorum. Şöyle üçe tamamladım. Başını bir kere doluyorum. Şimdi beş tane ikili trabzan yapacağım. Bu bir, girdim. iki, tekrar doladım. Şöyle üç, bu da dört. Ve beşincisini de yapalım arkadaşlar. Bu da beş. beş tane buraya trabzan yaptım. Şöyle sıkıştırıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Doluyorum. Aynı bu şekilde bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın beş tane arkadaşlar buraya yaptım. Yine üç tane zincir çekiyorum. Sıkıştırıyorum. Şöyle benim kare şeklinde köşem olacak. Başını doladım. Yeniden bir, şöyle iki, üç, dört ve beş. beş adet trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Üst sıraya geçerken bir tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bakın şuradaki zincirimin bir, iki, üçüncü zincire batıp buraya. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekmiştik. Yine yeniden bakın başını bir kere doladım. Bu üçüncü e, zincirin olduğu yere giriyorum. Şöyle buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Böylece kenarımın ortasına gelmiş oldum. Birinci aşamamız bu. Şimdi ikinci sıramızda üç tane zincir çekiyoruz. Başını bir kere dolayıp bu ortadan giriyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Burada iki tane e, yapmış oldum. Şimdi başını bir kere doluyorum. Bakın şu zincirin tam tepesine batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Doladım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum ve buraya da ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde dört tane yapmış oldum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. Bakın burasını boş bıraktım. Bir tane şöyle trabzan boşluğu bırakıp yanındakine batıyorum. Buraya ikili trabzan yaptım. Tekrar doladım. Bir yanındakine batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Şimdi e, tekrar dolayıp boşluğa battım. Köşeye battım. Üzerine yine bir kez dolayıp bu şekilde bir, iki, üç, dört tane yaptım. İki tane köşenin içine yaptım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kere dolayıp köşeye tekrar batıyorum. Bir kere doladım. Köşeye ikinci kez batıyorum. İki tanesini yaptım. Şimdi doluyorum. Bakın şu ilk trabzanın tepesine batıyorum. Üçüncüsünü buraya yapıyorum. Tekrar doladım. Bakın bir yanındakine batıyorum. Dördüncü trabzanımı da bu şekilde yapmış oldum. Şimdi araya bir zincir yapıyorum. Şöyle araya bir tane kutucuk yapacağız arkadaşlar. Başını bir kere ip sardım. Burayı boş bıraktım. Bir yanındakine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Bir. Hemen yanındakine battım. Şöyle iki. Şimdi doluyorum. Köşenin içine giriyorum. Buraya da iki tane yapacağım. İki tane trabzanımı yaptım. Araya üç adet zincirimi çekiyorum. Başını bir kere doladım. Giriyorum arkadaşlar aynı yere, köşeye ve bir, iki tane buraya trabzan yaptım. Şimdi yeniden bakın köşemi böyle dolanacağım. Şu kısma batıyorum. bir, pardon üç oldu. Bir de dördüncü yapıyorum. Sonra bir zincir çekip burada bir tane atlıyoruz. Hemen yanındakine başını ip sarıp batıyoruz.
Buraya da dört tane yapıp bu köşeyi de arkadaşlar buradakiler gibi dolanıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bütün köşelerimi dolandım. En sonda bu köşenin içine iki tane, bakın şöyle iki buraya iki de köşenin içine trabzan yaparak e, bitirmiş oldum. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. Bakın şu köşemdeki zincirimin üçüncü zincirine tepesine batıyorum. Buraya ikili trabzan yaparak bu köşemi de bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Üzerine üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. Şöyle arkadaşlar köşemin ortasından girip buraya bir trabzan yaptım. İki tane bunun içine yaptım. Doluyorum, bakın şuradaki zincirimin tepesine yapıyorum. üç ve hemen bakın bir buraya batmıştım. Bir yanındakine batıyorum. Dördüncü trabzanı da bunu buraya yapıyorum arkadaşlar. Dört tane yaptıktan sonra bir zincir çektim. Burada bir tane boşluk atlıyorum. Bir sonrakine batıp buraya bir trabzan yapıyorum ve buraya böyle bir kutucuk yaptık arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Arada kutucuk var, görüyorsunuz. Kutucuğu atlıyorum. Hemen bu kutucuktan sonra gelen ilk trabzana batıyorum. Yani kutunun üstüne kutu geliyor diyeyim arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Yanındakine batıyorum ve buraya bir trabzan yapıyorum. Şöyle düzgün yapalım. Evet, bakın. Şimdi bir tane burada var. Üç tane burada var. Bir zincir, pardon, bir zincir çekmeyeceğim. Şimdi kenarda olduğumuz için buraya ikinci trabzanımı yapıyorum. Baştaki gibi arkadaşlar dört taneyi tamamlayacağım. İki tane de köşemin içine yapacağım. Bir ve iki. Köşemin de içine yaptım. Şimdi üzerine üç tane zincir çekiyorum. Tekrar dolayıp köşenin içine iki tane daha yapıyorum. Bakın iki tane yaptım. Doluyorum. Bakın şu kısma batıyorum. İlk gelen trabzanın tepesine üç. Sonrakine de dört. Bakın. Şimdi bir zincir çektim, doladım. Bir tane atlıyorum. Yanındakine batıyorum. Buraya bir kutu yaptım. Bir zincir. Bakın burayı atlıyorum. Şu gelen ilk trabzanın tepesine buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Bir zincir doladım. Şöyle bir tane atlıyorum. Yanındakine batıp buraya ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bir kutu, bir, iki, üç kutu oldu. Şimdi doluyorum. Yine buraya batıyorum. Tekrar doladım. Şöyle köşeye iki defa battım. bir, iki, üç, dört tane oldu arkadaşlar. Bakın zaten şöyle bakınca anlayabilirsiniz. Şimdi üç tane zincir çekip şöyle bir aynı yere iki. Bakın köşemi bu şekilde kurdum. Şimdi üçüncüsünü hemen ilk gelen trabzanın tepesine yapıyorum. Ve bir de buraya batıyorum arkadaşlar. Bir zincir. Bakın bunu at, buraya batmıştık en son. Bunu atlıyorum. Buraya batıyorum. Kutucuk yaptık. Bir zincir. Buraya atlıyorum. Şunun tepesine girdim. Buraya da bir trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir zincir. Bir tane atladım. Yanındakine batıyorum. Şimdi yine aynı şekilde köşeye doğru gidiyorum. İki tane oldu. Köşeme de iki tane daha batacağım. Arkadaşlar bu şekilde bu kenarı da sıranın sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakın köşeye geldim. Bütün kenarlarını bu şekilde doldurdum. Ee, bir zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. Şöyle göstereyim. Şu köşemin tepe zincirine batıp buraya ikili bir trabzan yapıyorum ve bu köşeyi de bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi bir üst sırada yine üç tane zincirle başlıyorum. Başını bir kere doladım. Başını bir kere doladım. Bakın yuvamdan girdim. İkili trabzan yapıyorum. Köşenin içine iki tane trabzan. Doladım. Bakın bu zincirimin tepesine batıyorum. Üçüncüsünü yapıyorum. Tekrar doladım. Bir sonraki trabzana hemen yanındaki trabzana batıp dört tane yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde dört tane yaptım. Bir zincir çektim. Şurada bir tane atladım. Yanındakine batıyorum. Yukarıya da kutucuk yapacağız arkadaşlar. Üst üste kutucuklarımız çoğalacak. Bakın bir kutucuk, üç kutucuk. Buraya da beş tane. Şimdi bir zincir çekiyorum. Kutunun üzerine yine kutu gelecek. Buraya battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir. Bir sonrakine battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum bakın. Hemen burayı boş bırakıyorum. Şu kısımdan girip buraya ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincir çektim. Burayı boş bıraktım. Bir sonrakine batıyorum. İkili trabzan. Şimdi bu birincisi, ikincisini yapıyorum. Yan yana dört tane yapacaktık ya arkadaşlar. Üçüncüsünü de şu köşenin içine yapıyorum. üç ve dört. Bakın dört tane oldu.
Şimdi araya üç zincir, tekrar doladım. Köşenin içine girip bir, şöyle iki tane yaptım. Böylece e, son sıramızın da köşesini arkadaşlar bu şekilde geçmeye başladık. Bakın iki tane yaptık. Şuradan giriyorum. bir ve iki. Bir de iki tane de köşenin içine yapmıştık. dört oldu. dört tane yaptım. Bakın bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim. Doladım. Bir tane boş bırakıp bir sonrakine girdim. Kutu yaptım. Bir zincir doladım. Bakın burası boş. Şunun tepesinden giriyorum. Buraya kutu yapıyorum. Bir zincir, bakın sıradakinin şu tepeye batıyorum. Bir zincir, bakın şunun tepesine batıp ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincir çektim. Bakın bunu atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Şimdi atlamadan yan yana iki oldu ve köşeye batacağım. üç oldu ve köşeye batacağım. dört oldu. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane. üç zincir çekerek arkadaşlar kalan kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle sonuna kadar geldim. Bakın sıramın sonuna kadar geldim. Şöyle ışığımı ayarlayayım. Ee, en son iki tane buraya trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Çünkü motifim bitti arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman bu kadardı. Hemen şu köşeden tepe noktasından ilmek alıp şöyle kaydırıyorum. Ve bir tane zincir çekerek bu sıramı bitiriyorum arkadaşlar. İpimi koparmıyorum çünkü yeşil rengimle arkadaşlar devam edeceğim. Yeşil rengim şöyle ip geçişi yaparak isterseniz bağlayabilirsiniz. Şöyle arada yürüteceğim. Üzerine üç tane zincir çekiyorum. Yeşil rengimle. Şöyle e, beyaz kalacak. Yeşili de şöyle arada yürütürüm diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle başını bir kere doladım. Hemen iki tane trabzan yapacağım. Şu benim köşem de arkadaşlar. Köşeyi unutmayın. Bakın burası benim köşem. Şöyle batıyorum. bir, iki. Tekrar doladım. Şöyle iki tane trabzan yaptım. Zincirimle beraber üç adet oldu. Şimdi başını doladım. Bakın şu zincirimin tepesine giriyorum. Buraya bir iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Sıradaki trabzanın tepesine yapıyorum. Şu ipi de arada yürütelim arkadaşlar. Tekrar doladım.
Sırayla görmüş olduğunuz yerlere trabzanımızı yapalım. Bakın şuraya yaptık, bir de buraya yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar dikkat etmeniz gereken yere geldik. Bu arada şunu bir keseceğim. Çünkü bana biraz engel oldu. Şimdi son e, kısma buraya iki tane yapacağım arkadaşlar. Kutucuğa gelmeden ki son kısma, yani bundan hemen önceki yere iki tane yapacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya iki tane yaptıktan sonra bir, iki tane zincir çekiyorum. Başını dolayıp bakın buradaki kutucuğun içine şöyle girdim. Üçlü fıstık yapıyorum. Bir, uzatıyorum. Tekrar doladım. iki, uzatıyorum. üç. üç tane yaptım. Şimdi kapatmıyorum. Tutuyorum arkadaşlar. Bir kere doladım. Bakın buranın bur şöyle tutalım. Buraya değil, bir altından diğerinin boyu kadar uzatıyorum. Bir ip çekiyorum. Bir, bu iki, şu üç. Üçlü bir fıstık oldu. Şu da üç oldu. Pardon arkadaşlar. Şu üç oldu. Şimdi yeniden doladım. Bakın bir, iki, üç tane var. bir, iki, üç. Şu en altından ilmek alıp yukarıya doğru diğerlerinin boyu kadar uzatıyorum. bir. Şöyle biraz çekiştirelim arkadaşlar. bir. Doladım yeniden. Şöyle iki. Daha şöyle yapayım arkadaşlar. Yeniden doladım. Şöyle iki. Bu da üç. üç tane oldu. Şimdi doluyorum. Şimdi bunun tam e, tersini, karşılığını yapacağım. bir, iki tane var. Bakın ikincisine batıyorum. bir, iki, üç. üç tane. Şimdi tekrar doladım ve burada da ilk kutucuğa üçlü bir fıstık yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde ilmeklerimi biriktiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. Tığımı değiştirdim. Şu tığı kullanıyordum. Daha rahat e, toplayabilmek adına tığımı değiştirdim. Bakın bu kısmı şöyle ipi tutuyorum. Burayı böyle bakın tuttum. Şuradan genişçe bir ip çekiyorum ve bütün hepsinin içinden bu şekilde çıkartıyorum. Çıkardım ve en son bakın şurada tuttuğum ipten de ilmek alıyorum. Arkadaşlar bu kısmı bu şekilde küçültüyorum.
Evet, bu şekilde çekiştirip küçülttükten sonra şöyle bir tane zincir çekip yukarıda bunu böyle bağlıyoruz arkadaşlar. Birleştirdikten sonra üzerine bir şöyle birleştirdikten sonra üzerine bir iki tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. Hemen bakın ilk gelen trabzanımın içinden şöyle bir tekrar doluyorum. Aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. Arkadaşlar bu şekilde bu kenarımı tamamladım. Şimdi devam ediyorum. Sıradaki trabzana bir tane yapacağım. Tekrar doladım. Sıradaki trabzana bir tane yapıyorum. Tekrar doladım. Sıradaki trabzana bir tane yapıyorum. Ee, köşeye geldim arkadaşlar. Köşedeki e, yapacağımızı da göstereceğim. Şöyle içine üç tane yapacağım. bir. Tekrar doladım. Şöyle iki. Tekrar doladım. üç. Bakın üç tane yaptım. Araya bir, iki tane zincir çekiyorum. Yeniden, ay çok özür dilerim, iki zincir çekmiyorum. Yanlış oldu arkadaşlar. üç tane trabzandan sonra, tamam iki zincirmiş, yanlış bakmışım. iki zincir çektim. Yeniden buraya üç tane trabzan yapıyorum. bir, şöyle iki, bu da üç. üç tane yaptım. Köşemizi bu şekilde döndüm. Devam ediyorum. Bakın ilk gelen hemen trabzanımın içine bu şekilde yapıyorum. İsterseniz de arkadaşlar e, yani hangi tığla rahat ederseniz onunla yapın. Şöyle iki, şöyle üç, bakın dört, dört ve beşinciyi aynı yere yapacağım. dördü yaptım. Aynı yere beşinciyi yapıyorum. Burası bu şekilde oluyor. Üzerine iki zincir. Sonra arkadaşlar buradaki kutucukları dolduruyoruz. Nasıl? Hemen bakın bir, iki, üç. üç tane yaptım. Doluyorum. Hemen yanındaki kutucuğun bir altından girip bir, şöyle iki, üç tane de buraya yaptım. Doladım. Bakın bir, iki, üç. En sondaki kutucuktan girdim. bir, iki, üç. üç tane yaptım. Şimdi buraya da buranın karşılığını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sayalım. bir, iki, buradan bir, iki, üç. Tekrar doladım. Şuradaki yere yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın üç tane yaptık. Evet, üç tane yaptıktan sonra burada ilmeğimi tutuyorum. İpimi bakın burada şöyle tuttum. Ve bu şekilde tek seferde içinden geçiyorum.
İçinden geçtim. Bakın burada tuttuğum ipim duruyor. Şöyle ilmeğimi çıkartıp, evet bakın şurada tuttuğum ipe de giriyorum. Böylece burayı kapatıyorum arkadaşlar. Düzeltiyorum, sıkılıyorum ve kapatıyorum. Şöyle ilmeğimi aldım. Üzerine bir, iki tane zincir çekiyorum. Bakın. Bu şekilde kenarlarımız oldu. Evet. İki tane zincirimi çekiyorum. Zaten çekmiştim arkadaşlar. Başını bir kere doladım. İlk gelen trabzanın tepesine şöyle bir, aynı yere ikinci kez trabzanımı kuruyorum. Başını bir kere doladım. Hemen yanına batıyorum. Bir, iki, hatta baştaki iki tane ile beraber bir, iki, üç, dört tane oldu. Bu da beşincisi. Beş tane trabzanımı buraya yaptım. Köşeye geliyorum arkadaşlar. üç trabzan yapıyorum. Şöyle iki, bu da üç. Yine üç zincir çektim, doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, devam ediyorum. Girdim. iki ve üç. Arkadaşlar üç tane de buraya yaptım. Sonrasında geri kalan kısmı tıpkı buralarda yaptığımız gibi devam edeceğiz. Örneğin mesela ilk buraya battık. Şöyle yapayım. Bakın bu kısma batıyorum. Sıraya girdim şimdi. bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Bakın dört ve beşinciyi aynı yere yapıyorum. Buraya bir tane daha yapacağım. Burada yuvam var. Buraya iki tane yaptım. Bakın bir, iki. iki zincir çekiyorum. Sonra yine burayı dolayıp buradan arkadaşlar şöyle fıstık çıkartıyorum. Ben şimdi bunu böyle devam edip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bütün kenarlarını bu şekilde güzelce yaptım. En son üç tane de buraya trabzan yaptıktan sonra üç zincir çektim. Şöyle üç zincirimi çektikten sonra arkadaşlar şöyle bakın şu kenardan tepe noktasından bu şekilde modelimi kaydırdım. Hemen bakın arkadaki şu beyaz rengime geçişimi yapıyorum. Bu e, yeşilli olan yeri sıkıştırıyorum. Hatta bu yeşili arkadaşlar kesebilirim. Kestim. Şimdi beyazla kenarının e, kontürünü yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bakın ilk olarak buradan bir sık iğnesi yapıyorum. Bütün kenarlara sık iğne yapacağım. Gördüğüm her trabzanın içine sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle kenarını geçeceğiz.
Sadece motifim geldiği zaman şu iki zincir olan yere iki tane sık iğne yapıyorum. Motifimin ortasına iki tane, bir, iki, bir de buradaki iki zincir olan yere iki tane. Bakın burayı da bu şekilde geçiyorum. Sonrasında kalan yerlere birer tane sık iğnesi yaparak devam edeceğim. Kenarı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle kenara gelelim. Şöyle kenara. Evet, bakın bu kenara geldiğimiz zaman da e, bakalım kaç sık iğnesi yapmışız. Kenara iki tane yapmışız. Şöyle iki tane sık iğne yapıyoruz. Bir, iki. Sonra sıradaki trabzanın tepesine dönüyorum. Bu şekilde e, sırama geçiyorum arkadaşlar. Şurayı şöyle yapacağım. Arkadaşlar motifimin üzerine gelmeden yine bakın buraya trabzanımı kuruyorum. Şu kısma iki zincir, iki tane sık iğne yapıyorum. Bakın buraya iki tane. Sonra motifimin ortasına giriyorum. Bir, iki de buraya yaptım. Sonra bakın şu kenara da yapıyorum. Bir, iki. Sonra şu köşedeki trabzanın tepesinden devam ediyorum. Arkadaşlar bu şekilde bütün etrafını geçeceğiz. Ben hemen böyle geçip geliyorum. Arkadaşlar çalışmamı kamera arkasında bu şekilde tamamladım. Ortaya böyle çok güzel bir çalışma çıktı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim. Şöyle bunu da göstermek istiyorum. Ben bu renge bayıldım. Çok canlı ve çok da güzel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aynı şekilde bunu da göstereceğim. Şöyle. Ee, arkadaşlar motiflerinizi birleştirdiğiniz zaman bu şekli düzeliyor. Biraz yanlardan sanki içeri çökük gibi oldu ama yan yana birkaç tane yaptığınız zaman düzeliyor. Bebek battaniyelerinde, yatak örtülerinde şöyle birleştirerekten kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bugün de bir çalışmanın daha sonuna geldik. Videomu beğenip yorumlar kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.